Hadi herkes gelsin. Hadi buraya gelin.
Görkem, Damla. Damla buraya gelin hadi oynayın bak hep beraber oynayın hadi.
Görkem bak. Me şey ölümden sesilmiş.
Ceren çıksana oradan be dikildin oraya kazık gibi.
Görkem'i çağırsana. Oyna diyor.
Nisa. Beni nereye geliyorsun böyle?
Elinden tut elinden. Bak Meleğin elinden tut İnci.
Ama bak lan nerede neler böyle. <laughs>
Seni çekiyorum İnce.
Bak Meleğin elinden tut elinden. Beraber.
Biraz yakın oynayın birbirinize.
Tutun tutun eliyle tutun. Damla sen de.
Damla sen de bak Damla sen de tut.
Sen de tut Damla. Balon hemen atıyor elinden Damla. <laughs> Hadi Nisa. Sen de bak ablalar oynuyor.
Nisa bak sen de.
Devam bozmayın. Cemil İbo'yu gönderiyorum hemen size. Haydi bakalım Cemil İbo gelsin. Baba.
Oynasana.